Yorulduk be.
I might be lost again, but I haven't seen you too. Oh, might be lost.
Gerçekten çok yorulduk ama sonunda bitirdik ufak tefek eksikliklerle. Yaklaşık 2-2,5 ay oldu. Video çekmeyi unutmuş olabilirim. O yüzden nasıl giriş yapacağımı, neler söyleyeceğimi şu anda kafamda toparlamaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Kolonya alayım. Öncelikle kendime gelmem lazım. Bu arada çekimlerde bana eşlik eden, yardım eden canım eşim Damla'ya da buradan teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, geldik evimizin önüne, arabamızı getirdik. Yaklaşık 2-2,5 ay kadar süren bir serüvenin sonunda arabamızı nihayet toparladık. Arkadaşlar öncelikle ben sizlere nelerden başladık, ne yaptık, aracımızı servise götürdük. Serviste komple iç taraf söküldü. Bildiğiniz üzere ilk birinci ve ikinci bölümde zaten deri koltuklarımız yapıldı, döşemelerimiz yapıldı. Daha sonrasında boya işlemleri yapıldı. Instagram'da hatırlarsınız sizlere boyayı farklı bir yerde yaptıracağımı söylemiştim. Şöyle söyleyeyim, onunla alakalı boya işlemlerinin süreci tam benim istediğim gibi gitmiyordu. O yüzden ben boya işlemlerini yapacağım zaman araçtaki bütün malzemeyi topladım ve Antalya'ya gittim. İçkolunda benim aracımı komple boyayan, biliyorsunuz işte dış aksamlarını, Ersin abiyle görüştük. Servis müdürümüz Murathan abiyle görüştük ve satış müdürü abim, İlhan abimle görüştüm. Dedim ki abi böyle böyle bir durum var. Ben malzememin istediğim gibi çıkmasını istiyorum. Sizin oraya dedim gelebilir miyim? Tabii kardeşim dedi. At dedi malzemeni dedi gel. Öncelikle onlara, Meçikoğlu ailesine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Bir sözümüzle gittik, boyattık, geri geldik. O yüzden biraz süreç uzadı. Buradaki süreci şöyle söyleyeyim. Burada yapamadılar değil. Onu da hemen size anlatayım. İşlem başlangıcından sonra benim istediğim gibi olmayacağını düşünerekten ben bu yola başvurdum. Yoksa ustalarımızı tabii ki de herhangi bir zan altında bırakmak istemem. Ellerine kollarına sağlık. Bu aracı toplayanlar da onlar. Tunalar ailesine de tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Şimdi neler yaptık? Arkadaşlar aracın içi komple söküldü. Aracımızın içi komple izolasyon yapıldı. Ekstra 3 milimlik alüminyumlu bir izolasyon yapıldı. Daha sonra orijinal izolasyonları tekrardan sipariş edilip aracımızın üzerine iki kat izolasyon olarak yapıldı. Şimdi o görüntüleri izleyelim. Evet arkadaşlar, araba toplanıyor yavaş yavaş. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şuradaki torpidomuz toparlandı. Direksiyonumuz yerleşti. Şu dolaplarımız falan takıldı. Şu an net şekilde görünmüyor. Aracımızın normal izolasyon katmanının alt tarafına alüminyum izolasyon yapıldı. Kalın izolasyonları orijinal bir şekilde yenilendi. Çift kat izolasyon olmuş oldu. Şimdi komple artık yan taraflar böyle kumaşlar toplanmaya başlıyor. Şu kumaşlar daha eski videolarda bildiğiniz üzere dübellerin üstünü kaplamıştık. Bu dübeller sıfır olarak değişti. Ben şimdi siz merak edenler var. Trim sesi olacak mı tutmayacak mı diye. Bakın bu eski bir dübel. Kırılarak çıkartılmış şöyle. Biz bunun yerine şu şekilde sıfır dübel atıyoruz. Bakın. Bunların hepsi yenilenerek takılıyor. Şimdi şu emniyet kemeri bağlantısını yapacağız. Onunla uğraşıyoruz. Bir devam edelim. Evet, izlediğimiz görüntülerde gördüğünüz gibi aracımızın içerisi komple izolasyon yapıldı. Devamında ise arkadaşlar bu led hatları, bunları çektik. Onları da istiyorsanız sizlere nasıl yapmışız, bu hatlar buralara nasıl gelmiş, sigorta tablasının oraya nasıl indirmişiz. Onları da bir görün isterseniz, komple nereden gitti, hat boyu, onları da izleyelim. Evet arkadaşlar, toplanmanın ikinci günündeyiz. Tabelanın olacağı yere led bağlantımızı çektik. Spiral boruların üstünde. Yan taraftaki ışıklarımız. Şuraya led döşeyeceğiz. Buranın kablosu çekildi. Sunroof kenarına yine aynı şekilde spiral boru içerisinde şey getirdik, kablo getirdik. Kablolar buradan beri gidiyor. Şöyle ben göstereyim. Buradan aşağıya sigorta tablosuna iniyor. Yaklaşık 4-5 ayrı kablo çektik. Bütün ledlerin kablosu ayrı ayrı gidiyor. Hiçbirine birbirinin bağlantısı yok. Fazla yük binmemesi için hepsini ayrı bir şekilde çekip sigorta tablosuna getirdik. Burası da böyle gözüküyor. Şimdi devam. Şu yan tarafı takacağız. Arkalar gelecek, sonra tavan takılacak. Kabin şeklini almaya başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün işlemler dört dörtlük, tam böyle içime sinecek şekilde işin başında durarak yapmaya çalıştım. Bizzat kendi emeğimi de işin içine kattım. Bütün işlemleri böyle ince eleyip sık dokuyarak yaptık. Aracımızın üzerinde eksik parçalar var. Sol kapımız yok. Sol kapının iç döşemesi yok gördüğünüz üzere. Onlar Antalya'da arkadaşlar. Onların üzerinde yapılacak olan farklı bir işlem vardı. O yüzden Antalya'da bırakıp gelmek zorunda kaldık. 17 günlük kapanmaya girince de tabii ki de malum süreç uzadı. O da bu hafta içerisinde gelecek hayırlısıyla. O kapıda Tunalar'da geldiği zaman birleşecek, toplanacak. Bitireceğiz. Şurada bir parçamız var. O yok. Bir de kapı eşiklerimizin orada. Bu şimdi göremediğiniz iki tane parçamız yok. 3 parça eksiklen arabamızı çıkarttık hayırlısıyla. Onları da bu hafta içerisinde, yani 2 hafta içerisinde temin edip toparlayacağız. Şimdi arkadaşlar sizlerden gelmiş olan sorulara da cevap vereyim. Ondan sonra aracın içini sizlere komple göstereyim.
Dediniz ki piyano bilek yaptım, parlamayacak mı? Bunun için önlemimi aldım. Eğer ki bu çok parlama yaparsa, yani şu ön taraf aşırı derecede parlama yaparsa buranın üstünü deri kaplama yapacağız arkadaşlar. Farklı bir düşüncem var onunla alakalı. Zaten boya ve deri kaplama arasında gidip geliyordum. Bakacağım. Çok beni rahatsız ederse üstünü gece sürüşlerinde kapatırım. Onunla alakalı sıkıntı yok. Elize olmuyor mu? Felaket derecede oluyor. Hiç sıkıntı yok. Ben bunu bilerek giriştim zaten bu işe. Elimde bez düşmez, silerim. Elize olursa da gelirim hafta sonu komple temizliğini yaparız, cilasını yaparız, çiziğini gideririz, hallederiz. Çizilmiyor mu? Evet kardeşim, çiziliyor. Hiç sıkıntı yok. Ben istediğim gibi bir araba yaptığım için çok mutluyum. Gerçekten tam istediğim, tam hayal ettiğim, böyle kafamda kurguladığım şekilde bir araba oldu. Bu tarzda boyama Avrupa araçlarında var. Normal şartlarda döşeme yapanlar var biliyorsunuz. Düz boyayı böyle kaportanın üstüne sıkıp böyle renklendiriyorlar. Ben onu yapmak istemedim. Gerçekten uğraşmak istedim. Gerçekten tam istediğim gibi böyle o Hollanda tarzını yansıtacak bir araba yapmak istedim. Neden siyah tercih ettim? Aracın içi zaten ben beyazdı. Bildiğiniz üzere dolaplar falan her yer beyaz olduğu için değişiklik yapmak istedim. Bir de Black Line'ı biliyorsunuz. Black Line'ın mat siyah görüntüleri vesaire vardı. O da biraz hoşuma gitti. Ondan dolayı da aracın içini komple piyano black siyah boyattık. Benim gerçekten böyle bu şey ya, hani Scania'dan sonra kalfalık eserim gibi ustalık eserimin bile kurgusunu yaptım yani. Bundan başka bir aracım olursa renkleri bile belli. Hani beyaz nardo gri ağırlıklı bir araç yapmayı planlıyorum. Çok farklı. Yani onu bile düşünmeye başladım.
Evet, dün akşam bana eğer bir daha araba alırsam içinin ve dışının rengini gösterdi.
Evet, dışı nardo gri, nardo gri yapacağım bir araba olabilir. Ben bunu bile kaplatmayı düşünüyorum nardo griye ama tabii bakalım, nasip. Evet, bunun yanında beni en çok yoran, maddi açıdan beni en çok üzen şeylerden bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Malum perdeyi bizler sökmüştük. Bu perdeyi bozduk. Bunun aynı kumaşından bulamadık. Yan perdeler de aynı şekilde aynı kumaşından bulamadık. Bulamadığımız için yaptığımız kumaş toplamadı ve bununla alakalı bir sıkıntıya girdik. Benim aslında bununla alakalı çok erken ve aceleci davranmam beni sıkıntıya soktu. Ben dedim ki hani ne olabilir ki, en fazla kaç para olabilir ki gibisinden şey yaptım. Keşke fiyatını sorsaydım. Sadece bu tül arkadaşlar, yani şu tül ve şu çıta mekanizması vesaire 7400 lira gibi fiyat da <laughs> ve yan taraflarda 1000 küsür lira, yaklaşık 7, 8, 9, 10 bin lira gibi fiyat tutuyor bu üçü. Sağ olsunlar Ford'la görüştük. Onlar da bize bu şeylerde 3000 TL gibi indirim yaptı. Biz bu takımı 7000 lira aldık ama sadece şunun 7000 TL olması, 7400 TL olması çok üzücü ve çok moral bozucu. Yani açıkçası bunu bir tık kalbimizi kırdı yani.
Bir tık kalbimizi kırdı.
Ben bunun bu kadar maddiyatının yüksek olacağını bilmiyordum. O yüzden bu beni üzen en büyük parçalardan bir tanesi oldu.
Bunları da sıfır olarak getirttirdik yan perdeleri ve bunu taktık. Şöyle söyleyeyim, masrafa geçeceğim. Bunu özellikle belirtmek istedim. Hani yarın bir gün bir şey yapmak isteyen olursa buna dokunmayın yani, ciddi <laughs> söylüyorum. Bunu sonradan bizim aklımıza şey geldi. Dedik ki kumaş boyası yapsaydık, hani komple böyle hiç bozmadan. Bu çünkü arkadan perçinli vesaire böyle bayağı mekanizmalı bir şey. Bunu dedik ki kumaş boyasına batırmış olsaydık hani siyah yapabilir miydik? Yapabilirdik. Belki öyle değerlendirebilirdik ama tabii o sonradan geldi aklımıza. Bu arada şunu söyleyeyim. Bunu sonradan bozmayı hiç düşünmedim. Yani gerekirse beyaz kalsın çünkü bir 7000'lik daha olmak istemiyorum. <laughs> O açıdan hiç buna şey yapmayacağım. Daha dokunmayacağım. Bu beyaz kalacak. Belki üstüne daha sonradan şurasına bir parça bir şey yapabiliriz. O da belki. Bununla alakalı en önemli şeylerden bir tanesi, beni gerçekten aracın içine baktığım zaman beni mutlu eden şeylerden bir tanesi direksiyon oldu arkadaşlar. Direksiyon gerçekten o kadar iyi oldu ki bak, direksiyon, koltuk ve emniyet kemeri. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Emniyet kemerinin kırmızı olması beni aşırı mutlu etti. Çünkü ben Renault'un araçlarında görüyordum kırmızı emniyet kemeri. O kadar hoşuma gidiyordu ki, bir de o kırmızının o emniyet kemerindeki bu görünümü falan çok beni mutlu eden bir şey. Yani bu görünümü çok seviyorum ben. Kırmızı emniyet kemerlerimizi yaptırdık. Koltuklarımızı deri yaptırdık. Bu koltukları deri yaptırma sebebimi de hemen sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar kumaş koltuklar çok fazla toz tutuyor ve hijyenik değil. Buraya vurduğunuz zaman toz çıkıyor. Bugünden, yani bunları yaptırdığımdan itibaren şunu söyledim. Bir daha sıfır bir araba alacak olsam inanın şey yaparım. Komple böyle koltukları sökerim. Bayiden giderim, deri kaplatırım, geri koyarım veya opsiyonlu olarak deri sipariş ederim. Evet, diğer yanda sizlere şöyle bir ahşabı göstereyim. Ahşap gerçekten çok iyi oldu. Bunu yapan da NanoVip, sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Şurada ahşabın detay devamını gösteriyorum. Burası bilerek açık arkadaşlar. Kablo vesaire kapağı burada ama bilerek açık. Bir daha kapatma şeyi yapmadık. Buralar tam oturtturulmadı zaten. İdareten buraları koyduk. Bu şekilde bir renk kombinasyonu yaptık. Arkadaşlar şimdi gelelim sizlere neler yaptık aracın içiyle alakalı. Biliyorsunuz ki Kemal abinin oraya gittik. Aracımızı döşeme yaptırdık. Bu döşemeler falan komple yenilendi. Baby kumaş olarak geçiyor. Bu döşeme yaptırırken de bayağı bir şey yaptık. Yani işin üzerinde durduk. Sağ olsun Kemal abi de bizi üzmedi. İstediğimizi bize çıkarttı, sağladı. Bu arka tarafı, burası çok merak edilen bir konu. Hakan nerede yatacak konusu burası. <laughs> Burayı komple kaputene yaptık. Süngerli kaputene ve deri döşedik arkadaşlar. Burayı açtığımız zaman da arka tarafı şöyle şu şekilde bir aynı orijinal süngerini kapladık ve kumaş yaptık. Arka taraf komple kumaş gördüğünüz gibi. Döşemeyi de bu şekilde hallettik. Buralara, burada biliyorsunuz ki gözler vardı. Ben bu gözleri iptal ettim. Şurada da bakın göz vardı. Bunları iptal ettim ben.
Şöyle buraları kaputene kapladık. Hani böyle yastık arkası olsun gibi. Şuraya bir sırt yaptık. Şuranın arkalarına led gelecek. Buralara tabii ki de kablolarını falan çektik. Şu alt tarafa gizli ışıklarımız gelecek. Şu üstte gizli ışıklarımız gelecek. Burada kabloları var. Şuralara gizli ışık yapacağız. Bunların gördüğünüz gibi kablolar var. Şuraya anahtarımızı koyacağız. Buralar komple şöyle içi aynı orijinal. Bazı parçalarımız var orada. Tabii üst tarafını sünger kapladığımız için kapaklar tam açılmıyor. Şurada kahve makinemiz var. Onu da sizlere göstereyim. Bu çay ve
Artık onu indirelim ve kullan.
aynen bunu zaten indireceğim. Bunu artık kullanacağım. Ben bunu hiç açmamıştım. F-Max'teydi bu. Hiç açmamıştım. Şuraya bunu sabitleme gibi bir düşüncem var. Şöyle çok şık duruyor. Bakın bu da piyano bilek bir kahve makinesi. Baya böyle filtre kahve ve çay yapabiliyorsunuz. Şuraya sabitleyeceğim bunu büyük ihtimalle. Böyle bunu açacağız. Bunun arkasına demir bir şey yapacağız. Kasnak koyacağım. Bunu da buraya sabitlediğim zaman güzel bir şekilde duracak. Burada en azından böyle görünüm olarak da çok şık görünüyor. Veya sabitlemezsek de aynı kendi yerinde burada tutacağız. Burası da aynı şekilde çaylarımızın olduğu bölüm zaten biliyorsunuz. Bakın bırakıyorum, el izi kalıyor. Kalsın abi, hiç problem değil. Gördüğünüz gibi sunroof zaten aynı. Hiçbir değişiklik yok. Şöyle boyandı. Komple siyah boyandı. Şu an ışık nasıl?
İyi.
Çok parlıyor mu, iyi mi?
Parlıyor ama kapat.
Tamam. Buralar, şu tavanları göstereyim sizlere.
Dur göster.
Bu tavanlar komple kaputene kaplandı arkadaşlar. Süngerli kaputene oldu, deri. Yan taraflarımız baby face kumaş oldu. Baby face denilen bir kumaş oldu. Bu şekilde dolabımızın dış kabı komple siyah kaplandı diyorum, boyandı. Arka taraflarımız siyah boyandı. Çekmecelerimiz vesaire, bunun altı, yani bu detaylar vesaire komple şu detaylar siyah piyano bilek boyandı. Çekmecelerimizin içlerine kadar arkadaşlar, yani bu içlere kadar komple detay boyattık. İşte sigara içmiyoruz ama tabii ki de küllüğümüzün üstü vesaire buraya uyum sağlasın diye boyandı. Bu ahşap kaplamaya ek olarak yapılmaya çalışıldı. Bence güzel de bir uyum sağladık. Bundan sonraki işler nerede arkadaşlar? Bundan sonraki işler Fatihlerin orada kaldı. LED'lerimiz döşenecek. Ayak altı LED'lerimiz vesaire onlar yapılacak. Şurayı merak ediyorsunuz. Şu kaputene görünüm var. Bu kaputene görünüm burada kalmayacak arkadaşlar. Biz bunu sağ olsun Barış'tan bildiğiniz üzere benim Vabisi ve bunu daha önce bu döşemesini yaptırdığım arkadaşımdan mastar olması için istedim. Bunun üzerinde biz kesip biçeceğiz. Daha sonrasında buraya ledli bir böyle bir aydınlatması olan Şey yapacağız. Deri döşeme, ayak altı deri, düz deri döşemesi yapacağız. Onu koyacağız. Yani farklı farklı düşüncelerim var, değişiklik düşüncelerim var. İnşallah hayırlısıyla onları da hallettik mi? Onları da hallettiğimiz zaman komple işlemlerimiz bitecek. Bu hafta içerisinde de inşallah iş bakacağız, yola çıkacağız. Çok özledim. Araba sürmeyi çok özledim, video çekmeyi çok özledim. Sizlerin gerçekten gelen yorumları çok özledim. Bu iki buçuk aylık süreçte beni anlayanlarınız oldu, anlamayıp mesaj atanlarınız oldu. Hepsine saygım var. Ama benim yanımda olup bana destek olan çok fazla kişi vardı. Bu hep olumlu mesajları görmeye başladım ve baktım. Süreci öyle geçirmeye çalıştım ve hayırlısıyla da bu işlemleri bitirdik. İnşallah yolumuza çıkacağız. Ben şimdi sizlere ne kadar masraf ettik totalde onu söyleyeyim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ne kadar masraf yapmışız hemen onları söylemek istiyorum. Parça parça söyleyeceğim ve sonrasında totalini zaten toplayıp söyleyeceğim. Projemizin adı ZEKLine. O yüzden buraya öyle yazmışım. ZEKLine projemizin fiyatı totalde kumaşlara 1050 TL para vermişiz. Derilere 425 TL para vermişiz. Bunları yaptırmak için döşemeleri, işte yatak kaplaması, kaputeneleri vesaire 2000 TL işçilik vermişiz. Koltukları deri kaplamayı arkadaşlar 2000 TL'ye yaptırmışız. Ahşap kaplamayı 3000 TL'ye yaptırmışız. Emniyet kemeri 400 TL tutan bir maliyeti olmuş. Güneşlikler demişim. Normalde bunlar için aldığımız bir fazladan bir kumaş vardı. Onu da masrafa sayıyorum. Kullanmadık ama kullandık ama olmadı. 130 TL ona para harcamışım. Isı ve ses izolasyonu demişim. Onunla alakalı da 350 TL ödemişiz. Sünger kullanmışız bunlara. Yenilemişiz komple süngerleri. 75 TL ödemişiz. Meçikoğlu'ndaki boyama işlemlerine 3000 TL para ödemişiz. Tunalardaki tüm işlemler arkadaşlar 10.331 TL tutmuş. Bunun zaten 7000 lirası ortalama perdeler tutuyor. Fordtrucks'ın da yapmış olduğu indirimle. Normalde 10.000 küsür lira tutuyordu işte. Onların indirimiyle 7 küsüre falan geldi. Yani onlara da 3300 lira gibi, 3331 lira gibi bir maliyet çıkmış. Toplamda da yapmış olduğum masraf 22.761 TL'lik bir masraf çıkmış. Çok soranlar oldu. Bu masrafları cebinden mi yaptın, sponsor mu? Hiçbirisinde sponsor yok arkadaşlar. Sadece bir tanesinde sponsor var. Cebeci Oto'ya gerçekten çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. 400 TL'lik <laughs> bu emniyet kemerlerini bana hediye etti. Sağ olsun kardeşim. Onu düştüğümüz zaman da 22.361 TL cebimde 2,5 ayda para çıkmış. Ki bunun yanında 2,5 aylık çalışmama sürecimle birlikte yapmış olduğum zarar böyle 5 haneli rakamlara falan çıktı. Ama olsun, keyfim yerinde, arabayı böyle görmek beni gerçekten çok fazlasıyla mutlu ediyor. Yani total olarak arkadaşlar 22.361 TL sponsorsuz bir şekilde aracımızı yapıp istediğimiz hale getirmişiz. Bunun yanında hemen sizlere şunu söyleyeyim. Bir daha böyle bir proje yapacak olsam YouTube'da izlediğim böyle kanallara bakıyorum. Proje yapacakları zaman bu 2,5 aylık süreçte proje videolarını falan izledim. Yerli, yabancı hepsi. Hepsinin bir sponsoru var. Hepsi önceden planlanmış, programlanmış, bir ajansla görüşülmüş vesaire. İşte proje sunulmuş. Ben şöyle bir şey yapabilirdim. 3 bölümlük gerçekten veya 4 bölümlük boya markası, işte bu işlemleri yapabilecek bütün herkesle görüşüp daha sonradan projelendirip kazan kazan, yani hem firmanın yararına hem benim yararıma olabilecek şekilde bir sponsorlukla bu işi yapabilirdim ki bundan sonraki düşüncem zaten bir araç yapacak olsam gerçekten sponsorla hareket ederim. Çünkü gerçekten bütün işlemlerin daha hızlı, sponsorlu bir iş, markalı bir iş olduğu zaman daha hızlı olabileceğini biliyorum. Ustalarla ona göre görüşüleceğini biliyorum. Boya işlemleri için ona göre hareket edileceğini, hepsinin planlı programlı olacağını biliyorum. Ben de şöyle bir olay oldu. Servis boş mu? Boş. Hadi gidelim aracımızı söktürelim. Ama ne oldu? Arada bir ton iş oldu. Yani benim aracım bırakıldı, başka araca gidildi vesaire falan. Böyle şeyler olduğu için arkadaşlar çok çok uzun sürmeye başladı. En son döşemeciye gittim, ben işin ucundan tuttum. Servise gittim, ben işin ucundan tuttum. Yani aslına bakarsanız bu işlemlerin arasında en hızlı çıkan şeylerden bir tanesi boya oldu. Yani hani ben Antalya'da hem tatilimi yaptım, 1,5 hafta 10 gün içerisinde bütün malzemem, yaklaşık şunu söyleyeyim arkadaşlar, belki 40-50 parçadan fazlası bir malzeme çıkıyordu zaten. Hani onlar 10 gün içerisinde boyandı ve en hızlı aldığım aslında malzeme belki de boya işlemi olabilir. O yüzden bundan sonraki proje yapacağım zamanda da seçimlerimi ona göre tercih edeceğim. Ona göre marka, servis vesaire hepsini ona göre ayarlayacağım ve ona göre hareket edeceğim. Daha planlı ve programlı hareket edeceğim ve sponsorlu hareket etme yoluna gideceğim. Şöyle söyleyeyim, hiçbirisinde sponsor yok dedim ama ufak tefek indirimler var. İşte Ford Trucks'tan gelen şu indirim var. Direksiyonda ufak mini bir indirimimiz oldu. Ondan sonra sağ olsunlar Meçikoğlu boya işçiliğinde yazdıkları fiyat maliyete yakın bir fiyat yazıldı. Tunalar ufak tefek indirimleri oldu. Eksik olmasına sağ olsunlar. Bütün usta, hani ki hangi ustanın eli emeği buna değdiyse hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Eksik olmasınlar. Bir özel teşekkür olarak da birebir aracımla çalışma durumunu sağlayan ustalardan Ersin abime boya işlemleri için çok teşekkür ediyorum ve Tunalar'daki de Ömer abiyle Turgut abiye teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Onların daha da fazla emeği var. Eksik olmasına. Bu şekilde hallettik ama dediğim gibi bir sonraki projem inşallah aracım farklı bir araç olur. Bu araçın aynısı olur. Değişik yani artık ne olabilirse. Bir daha bir proje yapacak olursam dediğim gibi sponsorlu hareket etmeyi veya hiçbir şey olmuyorsa kış zamanı yapmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada hemen şunu söyleyeyim. Burada perdelerimiz geliyor. Sağ olsun Ankara'da Umut abimiz perdeleri gönderecek bize. Kendisi perde iş yapıyor ama bir 403'ü var. 403 topluyor. Onunla alakalı da YouTube'da alakalı ben size zaman geldiği zaman linklerini falan paylaşacağım. Umut abiye teşekkür ederiz. Perdelerimizi bekliyoruz.
Bu şekilde bakalım değişik şeyler olacak. Yani buralar falan daha toparlanacak, daha çok daha güzel olacak ledler, tabelalar gelince. Tabela yapıldığı zaman niye Ford'un otomobil markasıyla alakalı olan tabelasını seçtim zaten Instagram'da söylemiştim. Tabelalar takıldığı zaman videoda sizlere söyleyeceğim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun verdiğiniz desteklerden dolayı. Her zamanki gibi kapatıyorum. Her ne kullanıyorsanız kullanın, her ne sürüyorsanız sürün. Sürdüğünüz bir bisiklet dahi olsa siz hayallerinize sürmeye devam edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.